Orada kazık attı. Şimdi de diyor ezdirmem, ezdirmeyeceğim. Ola daha anamızı siktin, daha geride ne bıraktın?
Erdoğan girdi her seçimde seni sandığa gömer. Yarın yine seni yener, öbürsü yine yener, öbürsü yine yener seni. Kimi Erdoğan karşısına çıkarsanız çıkarın yener. Kurtuluş yok.
Ne olmayı düşünüyorsun peki okul bittikten sonra?
Polis olmayı düşünüyorum ama belki oluruz yani.
Yok yani. Türkiye bitmiş bitmiş. Yani Türkiye şu anda uçurumdadır. Batmış Türkiye.
Bak millet kahvelere giremiyor. Bir çay içemiyor.
Çay olmuş
Sor bakalım hiç et yiyen var mı? Sordunuz mu bu vatandaşa? Bir senedir Kurban Bayramı'ndan bu yana et alabiliyor musunuz evinize diye? Ne? Niye sormuyorsunuz? Ben size sorayım.
Abi cevabını bildiğim sorular sor.
Ben sana sorayım. Sen et yedin mi?
Ben mi?
Heh, doğru söyle.
Normal kursamdan geçen mi?
Hayır, tavuk değil, tavuk değil. Tavuk etini o sandı.
Et yemedim.
Bu gençlere üzülüyorum, başka bir şeye değil. Hani genç grup olsun 2-3 tane çocuk diyor diyor. Neyle oluyor 2-3 tane çocuk? Biliyor musunuz bunu?
Bak sen diyorsun, sen savunuyorsun o tarafı. <laughs> Bak sen savunuyorsun, sen askeri ücret alıyorsun, komisyon da alıyorsun. O adam benim 6 ayımı çaldı. 7. ayda zam vermedi. Orada 5 ayımız gitti.
O zaman 10 bin verecekti.
6 ay gitti. Şimdi 5 milyon 5 bin lira verdi. Ağız boyalamak, oy toplamak için belediye.
Bayanlar var, bayanlar.
Olsun olsun. Daha geride ne kaldı? Daha neysi var? Ne o zamı ver, ne o aylığın zamı ver, ne bizim ateşimizde fakir fukarayı yak. Gerçi fakir fukarayı yakmıyorsun da. Kesip onlara veriyor. Bir de yaşlı adam. Yaşlı da yok. Adamın üstünde var 600 tane koyun. Bilmem ne. Gitmiş torunu torunu üstüne çeviriyor, tapi ediyor. Sen ona aylık veriyorsun. Bari sen ona verdiğin aylık bana versen ne mutlu. Ben emekliyim, ben çalıştım, benim paramı veriyorsun. Benim hakkımı niye başkasına veriyorsun?
Türkiye Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün posteriyle sahaya çıkan Arap ülkeleri bunu kabullenmeyen insanlarla dolu, doğru mu? Yani niye etrafımızda bu kadar Arap var? Niye biz kapılarımızı bu kadar açıyoruz? Atatürk'e hazmetmeyen insanları niye biz ülkemizde barındırıyoruz?
İşte niye? Onun cevabını arıyoruz.
Tam niye mesela şimdi Atatürk Cumhuriyeti kurdu, iyi veya kötü, yanlışları doğrularıyla beraber. Yani Arabistan ülkeleri niye bu fotoğrafa, bu milli mücadeleye karşı savunma yaptılar da niye bu kadar etrafta yani Suriyeli var, ne bileyim Arap var. Yani bir burada Kızılderili eksik ya.
Ama bu ülkeyi sahip çıkacak. Bu ülkeyi satmayacak. Vatan için canını verecek.
Benim görüşüm ne vatan kalmış, ne bayrak kalmış, ne devlet kalmış. Her şey bitmiş. Her şey bitmiş. Boşuna yani burada kuru karabalık yapıp da sohbet etmek, toplantı yapmak bence çok saçma.
Yok ya abim abi.
Değil misin? Yaş kaç?
Değilim abi. 10, 15.
Okuyor musun?
Okuyorum abi.
Tatildesin.
Yok ne tatil abim ya. Böyle okuyorum abi.
Okumuyor musun? Yani şey anlamında tatilde misin derken yani okul bitti artık hani tatil başladı, çalışıyorsun.
Okul bitti. Çalışmaya gel. Evet.
Nasıl işler? Kağıt işleri.
İşler idare eder abim yani.
Günlük ne kadar yövmeye çıkıyor?
700-800 geliyor abim. Bazen bine de çıkıyor.
Sana mı kalıyor hepsi?
Yok ya bana kalmıyor. Aileye gönderiyorum. Telefon alıyor, alacağım.
Aile nerede?
Bunlar evdeler Siverek.
Siverek.
He.
Orada yaşıyorlar.
Evet abi.
Sen burada nerede kalıyorsun?
Ben depoda kalıyorum şeyde. Atatürk Caddesi abimin yanında.
Abin yanında falan mı? Nasıl, kirada mısınız?
He kiradayız abi.
Fiyatı nasıl?
He?
Kira fiyatınız nasıl?
Kağıt fiyatı 12 bin mi ne o civar.
İyi.
Su parası yok.
Normal diyorsun.
He normal diyorum.
Kaç kişi kalıyorsunuz?
Biz 10 kişi varız, 10-11.
10 kişi o dairede kalıyorsunuz.
He. He.
Maşallah. 2+1 mi ev?
Yok o şey ya depo mesela depo şeyleri var abi.
Depo.
He.
Yani kağıt.
İçinde odaları var bizde var.
Holistik mi istiyorsun?
He abi.
Çünkü siz seçmeni tanımıyorsunuz. Hakaret ediyorsunuz. He.
Her şey elinde. Yargı elinde, her bok elinde affedersin.
Öyle mi?
Şimdi nasıl yapacaksın?
Peki İstanbul, Ankara 11 tane Büyükşehir Belediyesi'ni kazandınız.
Adam %42 diyorsun, %48 gelmiş. İstanbul Belediye'ni almış değil mi?
He.
Elinden almış.
Tamam.
Yetmemiş bir kere daha tokat patlatmış, gene almış.
Abi 11 tane Büyükşehir Belediyesi elinizde.
He? Bir tane daha yapalım istersen, bir tokat daha vuralım.
Ülke nüfusu
Mühürsüz oylar
He?
%60'ı.
sayıldı.
İstiyor mu?
Abi bak
Mühürsüz oylar sayıldı.
İstiyorsan bizim
inan
Hangisi?
tokatlarımız sağlamdır abi lütfen.
Abla 21 senedir. Erdoğan hiç alnı teriyle seçim alamadım ya. 21 senedir.
ya almıştır abi bak burada seçim alıp almamak değil abi.
Hep çaldı mı bu adam? Hep çaldı mı adam?
Ne iş yapıyorsun? Bak normal abi kardeş konuşalım. Ne iş yapıyorsun?
Ben 20 sene emlakçılık yaptım.
Camilerde Atatürk Ekber dediler, Allahu Ekber demediler.
He?
Ben Antakyalıyım, Hataylıyım. Antakya'da demediler. Bir gün ben duymadım Allahu Ekber yerine Atatürk Ekber. Her zaman Allahu Ekber dedi.
Kim onu dedi?
Hep söylüyorlar.
Allahu Ekber kim dedi? Atatürk dedi.
Allahu Ekber diyeceğine
Kim dedi?
Anlamadım sen abiyle.
Atatürk Ekber diyorlarmış.
Sen ne iş yaptın abi?
Ben diyorum. Ben 20 sene emlakçılık yaptım. Bu bölgede.
Komisyon değil mi abi?
Emlakçılık yaptım.
Komisyon.
Bir saniye.
Tamam biz de bak.
15 sene de restorançılık yaptım.
Abi. Abi bir dükkanın var. Demin dedi ya abi, abi dükkanın önünü kapatıyorsun. Ne? Müşteri girecek, bir şey üretecek, satacak, para kazanacak. Doğru mu abi? Hangi işi yaparsan yap, emlakçısın, bulacağım bir daireyi, müşteri de bulacaksın, satacaksın, para kazanacaksın. Şimdi ben sana diyorum ki abi senin dükkanını, lokantanı bana ver. Ben işleteyim burayı. Aylık ne kadar kira istiyorsun benden? 10 bin lira. Her ay 10 bin liranı göndereceğim. Sen de gittin Diyarbakır'a, Mardin'e, memlekette keyif yaptın. Her ay 10 bin liranı yatırıyorum. Bir sene sonra bir geldin ki dükkanda satılık yazıyor. İçerideki masalar, sandalyelerin hiçbirisi yok. Dedin ki kardeş nerede bu? Dedim ki abi ne konuşuyorsun ya? Ben her ay sana 10 bin liranı göndermedim mi? Ya gönderdin de kardeş. Hani masalar?
Hani benim fırınım, ocağım, dolabım? Sattım sattım ödedim. Sattım sattım ödedim. E şimdi dükkanı satıyorum. Ya kardeş ben sana kurulu tezgah verdim. Hazır ciro yapan. Aha Bakırköy meydanda.
Sen diyorsun ki Ecevit kurulu tezgahı Erdoğan'a teslim etti.
Malı sat dur. Ben bir şey demedim, bir şey demedim.
Doğru mu? Onu mu diyorsun?
Bir şey sen diyorsun bunu, bir şey demedim.
Sen diyorsun.
Ben vatandaş filan yapacak. Şimdi bunları sattım. Sana da paranı ödedim. Deniz bitti mi? Bir de sana kızıyorum. Diyorum ki ne var kardeşim ya, her ay paranı almadın mı? Aldın. Daha ne konuşuyorsun? Ya vallahi böyle uygun gördü diyorum. Rızık Allah'tandır. Ne konuşuyorsun? Ya kardeş ben sana dükkanı sat diye devretmedim bunu.
Sonuca gel. Ben sen ne demek istediğini biliyorum.
He. Biliyor musun?
Hayır, ne demek?
SK Kağıt Fabrikası yok.
Tamam. Abi zaten sen bunlar saydın söyledin.
Petkim yok. Abi dur. Nasıl? Bir şey saymadım.
Tek tek saymana gerek yok. Zaten sen dedin dükkanın içi boşalmış yani. Erdoğan hepsini satmış, bitirmiş dedin yani.
Burada hemfikir miyiz?
Sen söyledin. Ben fikir değilim. Sen söyledin.
Abi sattı mı satmadı mı?
Ben seninle aynı fikirde değilim.
Bak aynı fikirde
Aynı fikirde değilim.
Bitiremediği bir şey var.
benle aynı fikirde o dini en başta sattılar
Dini satarak
Aynı görüşü savunmuyorum seninle.
abi. Benle bir şey bak benimki bir görüş değil. Yani buna bakıyorum diyorum ki abi kırmızı. Ziraat Bankası kırmızı. Senle aynı görüşte değilim diyorsan renk görüsündür. Bunun başka bir alternatifi var mı?
Ben seninle neden aynı görüşte olayım?
Ziraat Bankası'nın tabelası ne renk abi?
Ben seninle bir şey söyleyeyim.
He?
Bir şey söyle.
Abi anlamadık, %93 diyecekti de az dedi. Abi bak özür diliyorum.
Estağfurullah.
Şimdi Sümerbank.
Sizin işiniz zor.
Ya ben tezim zor değil.
Sümerbank.
Lakin bak, lakin arkadaşımın şeyi uzun biraz. Anlatım şekli uzun ama.
Abi cümlene tamamladı zaten.
Belki anlar dedim abi.
Ne demek istediğini ben anladım.
Belki anlar dedim yani.
Ne demek istediğini anladım zaten.
Şimdi kendi dükkanını bana diyorsun ki, şimdi ben de sana diyorum ki abi sen memleketteydin ya.
Anladım, anladım.
Bu adam bu malları satarken gördün mü?
Sonuca gel abi.
Abi bak sonuç işte, bak sonuç. Sen memleketindesin. Neresi memleket? Mardin, Diyarbakır. Ha?
Doğuluyum ben.
Şehrin neresi abi? Ben İstanbulluyum bak söylüyorum.
Doğuluyum abi, sen boş ver. Doğuluyum ben. Doğuluyum ben diyorum, doğulu.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes arkadaşın üstüne gidiyor da ben
Abi bir gelsin gelsin bir dakika.
Yok yok ben kimsenin
bir dakika ben sana bir şey
Sözünü
üstüne gitmiyorum.
diyeceğim, bir şey
bitirsin, bir sözünü
He.
söyleyeyim. Bir sözümü bitiririm
bitirsin, bir dakika sözünü bitirsin.
Buyur, buyur.
ondan sonra. Ben doğuluyum, Erzincanlıyım. Erzincan'da da 40 sene kaldım.
Ne güzel.
İnsanlar şeker fabrikası falan niye sattığını biliyor musun?
Bir sözü bitse cevap verecektin.
Biliyor musun ona niye sattı biliyor musun?
Şeker fabrikasını niye sattığını. Kargıl.
15 kişi çalışıyordu.
Biliyor. Millet durduğu yerde
Anlatayım.
15 kişi maaş alıyor, 15 kişi maaş alıyordu.
hiçbiri de çalışmıyor.
2 kişi çalışıyordu.
Çalışmıyorlar.
Baba özür, isim ne?
İsmim Malik. Çalışmıyordu adam.
Ali abi bir şey söyleyeceğim.
Ben oradaydım, çalışmıyor.
Bak.
Devlet patron olmaz, işveren olmaz devlet, tamam mı?
Çalışmayanı kovmak ayrı bir şey.
Çalışmıyor. Adam mecbur kaldı, sattı hepsini.
Din bak, bir de abi şuna bir cevap. Abi ben seni anladım, sen ne demek istediğini bak. Madem ki öyle, siz diyorsunuz ki Erdoğan ülkeyi sattı, içini boşalttı. Bir şey söyleyeyim. Bir dakika sen söylüyorsun.
He.
Sen bunu genel olarak tamam sen bunu söylüyorsun.
Ha ben soruyorum nerede mallar abi?
Ben de diyorum ki o zaman ben de şurada söylüyorum.
Mallar nerede?
80 milyona diyorum arkadaşım.
90 olduk abi, 10 milyonda sığınmacı var.
Hayır 90 oldu, 100 oldu diyelim ki.
Abi geçelim. Olmuştur.
Ben de bu insanlara diyorum ki madem ki Erdoğan bütün fabrikaları sattı.
Ekonomi bok gibi, daha da uzatmayın nokta.
Tamam, okey. <laughs> Madem ki Erdoğan sattı, bir saniye. Madem ülke Sattı, bitirdi, batırdı değil mi? 2 ay önce seçim oldu mu? İki tane seçim birden oldu. Birinci tur, ikinci tur. İki turu da Erdoğan kazandı mı?
Evet abi.
Bu insanlar kör müydü? Erdoğan'a oy verenler kör müydü? He? Siz niye Kılıçdaroğlu'nu kazandırmadınız?
Abi bak, özür diliyorum.
Bir saniye. Bir daha bir son sözümü söyleyeyim.
Ben kim? Ben Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum.
Bak abi sen konuş. Bir dakika.
Bak sen bunu anlamıyorsun.
Hadi bunu söyleyeyim.
Ben Bahçeli'yi sevmiyorum.
Abim. Bir dakika abi.
Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum. Öbür Ali Babacan'ı falanı filanı sevmiyorum.
Hayır abim. Ben de diyorum ki
Şimdi bizde bir atasözü var. Atasözü var eskilerden. 40 katır mı 40 satır mı? Adamı suçlu buluyorlar. Adam diyor ki ben masumum. Bak kardeş diyor, seçme hakkı veriyorum. Seni öldüreceğim. 40 katırla süründürerek mi öldüreyim? 40 satır darbesiyle mi öldüreyim? Abi ben masumum diyor. Adam diyor ki sana seçme hakkı veriyorum. Bana Kılıçdaroğlu'nu kim getirdi önüme abi benim? Ben mi istedim Kılıçdaroğlu'nu?
en doğru aday Kılıçdaroğlu'du bu dönem. En doğru aday.
Ya boş ver abi, bak sen benim adıma karar veriyorsun.
Bak bir şey söyleyeyim. Bak. Mansur Yavaş'a aday olsaydı var ya, Erdoğan onu %65'le yenerdi. İmamoğlu aday olsaydı %60'la yenerdi.